Merhabalar, iyi pazarlar herkese. Bugün yeni bir açık eve geldik. Largo'dayız. Largo'da bu Manufactured House olarak geçen bir ev. Türkçesini tam olarak bilmiyorum açıkçası ama sanırım prefabrik deniyor Türkiye'de. Böyle gördüğünüz tek katlı evler. Burada da zaten bu sitenin içerisinde hepsi aynı şekilde bu şekilde yapılmış. Betonarme olmayan ya da tahta olmayan sanırım söylediğim gibi prefabrik olarak yapılmış evler. Güzel bir site. Bugün de çok güzel bir hava var. Hafif güzel bir esinti var. Sanırım 20, 18-20 dereceler civarında. Burada da gördüğünüz gibi bu güzel evlerle bu güzel sokaktayız ve bu sitenin içerisinde de okuduğuma göre tenis kortu, golf sahası, yüzme havuzu, hatta birkaç tane jacuzzi ve sosyal paylaşım alanında olmak üzere birçok yeri var. Oraları henüz gezmedim. Sanırım şu taraflarda. Fakat biz şimdi evi gezelim. 1971 yapımı bu ev ve satış fiyatı da 159.900 dolar. 159.900 dolara Largo'da burası. İki oda iki banyo. İçeride başka gezenler de var. Onları mümkün olduğunca çekmemeye çalışacağım. Fakat bayağı kalabalık, popüler bir ev. Şöyle bir giriş yapalım. Hello again, Donna.
You got it. All yours.
<laughs>
No one's worried about your video, so you're good.
Oh, great. Yeah, I'll try to respect privacy. Thank you.
Fine.
Böyle girdiğimizde hemen bizi içeriye mutfak karşılıyor. Gördüğünüz gibi çift kapılı buzdolabı var, fırın var, mikrodalga fırın var. Onun dışında burada mutfağın uzantısı, musluk, çift lavabolu. Güzel bir giriş karşılıyor. İki oda. Sanırım iki oda da bu tarafta. Hemen şöyle bakalım. Burada banyo var girişte. Güzel beyaz renklerde. Hoş bir banyo. Buradan bir kapı var. Sanırım buraya giriş bu banyodan. Bakalım ikinci bir banyo var mı? Var. Evet. Burası ikinci banyo. Burası 2 numaralı oda. Şu büyüklükte. Yukarıda pervanesi var. Havalandırması güzel. İki taraflı camı var. Aydınlık. Ha, kapının bu tarafı girişi yalnız yok. Burası sanırım dolap olarak kullanılmış. Dolayısıyla banyoya bir bağlantı yok gördüğüm kadarıyla. Burası bir ekstra klozet. Burası ana yatak odası. Şu şekilde. Büyük çift kişilik bir yatak içeriye konmasına rağmen yine bir alan kalmış. Burada giyinme odası var. Hemen girişte solda. Şöyle.
Burası da ana odanın banyosu. Diğer banyo sanırım biraz daha yeni görünüyordu. Jacuzzi var aynı zamanda küvette. Şöyle gösterelim. Evet, burası da ana oda. İki oda birbirine yakın. İki banyoyu da gördük. Şimdi böyle oturma alanına doğru devam edelim. Buraları güzel, kiler gibi güzel alanları var. Depolamak için gıda malzemelerini. Ha, burada bir semaver görüyorum. Yok, ya da sanırım su için kullanılıyor bu. Evet, sanırım su için kullanılıyor. <laughs> Semavere benzettim bir an. Şimdi buraya giriş yaptığımızda burası oturma alanı. Şöyle şu tarafa doğru geldiğimizde içeriye doğru genişliyor. L şeklinde düşünebilirsiniz. Orada bir şömine de var. Yapay bir şömine tabii ki. Şu an yanıyor gördüğünüz gibi. <laughs> Çünkü 20 derecenin altına düştüğü zaman Florida'da sıcak olayı biraz dönmüş oluyor. İnsanlar biraz daha uzun kolları giyiyorlar. Ben tişörtlüyüm tabii ki. Burası sanırım 900 bin square feet civarında. Güzel tarafı gördüğünüz gibi bol bol pencereler var. Ve çok aydınlık içerisi. Burası karanlık görünüyor çünkü orada bir alan var, kapalı alan. Arabayı da park edebildiğiniz. Burada ekstra bir odası var. Burayı ofis olarak da kullanabilirsiniz ki sanırım ofis olarak kullanmışlar. Hello, how are you? Excuse me? <laughs> Evet, ofis olarak kullanılmış. Çok da güzel. Buradan dışarıya bakıyor. Burası bir porch gibi alan, kapalı üstü. Güneşlikler var gördüğünüz gibi ve arka tarafı açıklık, yemyeşil. Açıkçası tam benim hoşuma giden şekilde. Burada çok güzel vakit geçirebilirsiniz. Burada kitap okuyabilirsiniz. Koltuklarınızı sohbet edebilirsiniz. Misafir ağırlayabilirsiniz. Buradan bahçeye çıkış hemen şu yan tarafta. Şöyle çıkalım. Ev sahipleri sanırım golf oynuyor. Dediğim gibi burada golf sahası da varmış. Evet, şöyle çıkış yapıyoruz. Burada güzel bir bahçesi var. Yüksek yerden yükseltilmiş mangalınızı koymuşlar. Mangallarını, şezlong var. Burada güzel bir yemek masası. Şu manzarayla yemeklerinizi yiyebilirsiniz. Buradan şöyle arka tarafta sitenin bahçesi, yan komşularınız, arka taraftaki komşular. Şöyle yan tarafla yine aranızda bir mesafe var. Böyle güzel bir alan.
Evet, gayet güzel. Burası 159.900 dolara satışta. Burası da kapalı garaj alanı. Yani kapalı dediğim üstü kapalı. Fakat Florida'da açıkçası kar yağmadığı için, çok soğuk hava şartları olmadığı için burası aracınızı korumak için yeterli olacaktır. Şurada gördüğüm kadarıyla bir kapalı depolama alanı var. Burası da güzel. Bakalım açık mı? Açık. Evet, açık. Aa, burada çamaşır ve kurutma makinesi dışarıdaymış. Çok güzel. İçeriye de ses olmaz. Hemen dışarı çıkıp burada işinizi halledebilirsiniz. Burada depolama alanları koymuşlar. Eşyalarınızı, arabayla ilgili eşyalarınızı ya da bahçe malzemelerinizi, temizlik malzemelerinizi burada kullanabilirsiniz. Çok kullanışlı bir alan. Çok da hoşuma gitti. Genelde kurutma ve çamaşır makineleri olursa evin içinde oluyordu. Fakat burada dışarıda. Ben çok beğendim burayı. 159.900 dolar. Sanırım 55 yaş üstü olması gerekiyor bir kişinin, ev sahibinin. Bunu bir kontrol etmem lazım. Emlakçıya soramadım fakat burada sohbet ettiğimiz çok tatlı komşular var. Onlar bilgi vermişti. You like to say hello to my video?
I'm from Western New York, outside of Buffalo.
Do
Oh, whereabouts?
Just not far from Hamilton.
Oh, geez.
So, sorry to interrupt very quick. Do you like to say hello to my uncle?
Hey, Uncle.
<laughs> Tell him that we need good people like you to move here.
Yeah, Canadians, Americans, we don't care.
<laughs>
We want just good people.
Thank you so much.
<laughs> We're very diverse here.
Sorry to interrupt.
But yeah, well then.
Evet, komşular da çok keyifli. Biraz önce de sohbet etmiştik kendileriyle. Onu da çekmek istedim. Dediğim gibi artı 55 yaşında olması gerekiyor sanırım bir kişinin. 159.900 dolar, 1971 yapımı fakat evin içerisi çok güzel yenilenmiş. Böyle güzel arka bahçesi olan, aynı zamanda gördüğünüz gibi palmiye ağaçlarıyla güzel bir sitede bu eve sahip olabilirsiniz.